Merhaba çocuklar. Bugün sizinle daha önce öğrenmiş olduğumuz dokuz sayısını tekrar edeceğiz. Gelen varlıklardan dokuz tane olanları bulacağız. Hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Sizce bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Evet, doğru bildiniz. dokuz tane araba. Sizce bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Tebrikler, doğru bildiniz. dokuz tane aslan. Sizce bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Evet, doğru bildiniz. dokuz tane ayı. Sizce bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Tebrikler, doğru bildiniz. dokuz tane buzdolabı. Peki bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Evet, doğru bildiniz. dokuz tane domates. Peki bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Tebrikler, doğru bildiniz. dokuz tane kaplumbağa. Sizce bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Evet, doğru bildiniz. dokuz tane kiraz. Peki bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Evet, doğru bildiniz. dokuz tane çilek. Peki bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Tebrikler, doğru bildiniz. dokuz tane muz. Son olarak bu varlıklardan hangisi dokuz tanedir? Tebrikler, doğru bildiniz. dokuz tane penguen. Evet çocuklar, bugün sizinle dokuz sayısını tekrar ettik. Daha fazla tekrar videosu için kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.